Herkese merhabalar. Ben Electus. Bugün sizlerle beraber Shardeum'a e, değineceğiz. Shardeum'a değinmeden önce Aptos'un şu anda yaratmış olduğu hype'a değinmek istiyorum. Şu anda hem trendlerde Aptos, e, airdroplar e, ve testnetler e, meşgul ediyor gündemi. Hem de bunun getirmiş olduğu kazançla beraber herkes gözünü bu tarafa dikmiş ve gece gündüz bunları yapacağım diyenler var. Şunu belirtmek istiyorum. Burası emek kokuyor. Evet, rastgele e, ilk girdiğinde buna denk gelip e, ilk on dakikalık işleminde elli bin lira para kazanan şanslı arkadaşlar var. Buna yok diyemem. Kimse de yok diyemez. Ama şunun altını çizme, çizmek istiyorum. Burada yüz bin lira kazanan, elli bin lira kazanan arkadaşların hepsinin e, günleri, geceleri burada heba oldu. Bunu açık ve net hepsine sorabilirsiniz. Aptos ekosisteminde on dakika harcasalar ve bu kadar büyük airdrop beklemeseler de e, gelip e, Arbitrum'da neler yaptıklarını bakarsanız Arbitrum'da adeta gecelerini gündüzüne katıp bir sürü etkinliği kovalayan bir sürü insan göreceksiniz. Bu bildiğiniz saç baş yolduruyor insana. Bakıyorsunuz, N F T'lerini kovalıyorsunuz, eventlerini kovalıyorsunuz, N F T'lerinin, e, mintlerini kovalıyorsunuz, farklı ağlardaki Arbitrum swaplarını kovalıyorsunuz da kovalıyorsunuz. Sonuç ortada bir şey yok. Ama bir gün Aptos çıkıyor. Diyor ki kardeşim sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben bunu çözerim diyor. Ve gündem ortada. E, gündeme bomba gibi düşüyor. Yaklaşık dört bin dolarlık ortalama bir, e, airdrop veriyor. Ve bu airdrop şu an birçok insanı mutlu etmenin ötesine geçiyor. Çünkü şu ayı piyasasında dört bin dolar para elinize geçtiği zaman yüzde doksan zararda olan insanların kaç kat, kaç adım önüne geçmiş oluyorsunuz. Lütfen bu parayı, e, hem dışarı çıkartın, yarısını kar realizasyonu yapın, hem de düzgün ve mantıklı projelere yatırım yapmayı tercih edin deyip Shardeum'a geçiyorum. E, şimdi aşağıda Shardeum'u bırakacağım. E, Shardeum'un, e, üç veya dört farklı, e, şeyini, app'ini kullanacağız. Shardeum Swap'la başlayacağım. Ben iki adet cüzdanla kullanıyorum bunu. Kullandığım cüzdanlardan nasıl değişiklik yaptığını ilk başta göstereyim. E, ve nereden claim edildiğini. Claim sitesi burada aşağıda linkini bırakacağım. İki tane site. E, bir tweet atıyorsunuz. Attığınız tweet'i buraya yapıştırıyorsunuz. Test tokenları geliyor yüz tane. Ben iki tane cüzdanla aldım. Hemen göstereyim. İki cüzdan hemen şuradan açalım. Görmüş olduğunuz gibi S H M'ler burada. E, mint ettiklerim var, işlem yaptıklarım var. Az sonra onları da göstereceğim. E, ilk baş swap'la başlıyorum. Trade kısmına geldiğiniz zaman elimdeki S H M'lerden bir tanesini, e, hemen aşağıya gelelim. V S H M ile wrap ediyorum. Yani swaplıyorum. Bu işleme onay vereceğiz. Bu işleme onay verdikten sonra sizler buradaki diğer işlemi de gerçekleştirirsiniz. Ben gün içinde gerçekleştirdim zaten.
Bu işlemin hemen ardından liquidity kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Add liquidity diyoruz. Şurada currency kısmına S-Swap'ı seçiyorum. Altına da V S H M'yi seçiyorum. Miktarı olarak da bir seçiyorum. Ve supply'a tıkladığım zaman confirm supply'a basıyorum. Ve işlem tamamlanıyor. Sizler bunu ilk defa yapıyorsanız unutmayın ki burada, e, ilk başta confirm, yani bu işlemi yapmak için onay veriyorum demeniz gerekiyor. Direkt supply'a tıklayamazsınız. Bunu unutmayın. Şimdi buraya geldiniz. Buraya disconnect dediğiniz zaman tekrar connect deseniz, MetaMask seç-, seçseniz, yukarıda da cüzdanınızı değiştirseniz dahi bakın dokuz yüz on üç B değişmiyor. Ya buradan değiştirmeniz gerekiyor ya da, e, şuradaki bağlantı kısmına gelip bunu disconnect yapmanız gerekiyor. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi buraya disconnect diyelim. Tekrar connect diyorum. Tamamdır. Şimdi hemen bakalım doğru hesaplamayız diye. dokuz yüz on üç B. Buradakine dokuz yüz on üç B. E, burası doğru oldu şimdi. dokuz yüz, dokuz yüz on üç B'de işlem yapıyorum. Özellikle şurada görmüş olduğunuz kısım inanılmaz sıkıntı. Buraya geldiğiniz anda bakın şuraya tıkladım. Kapattım. MetaMask'a tekrar tıklıyorum. MetaMask'a tıkladığımda bakın MetaMask'a tıkladığımda şuradaki bağlantı kısmına geliyorum. Bakın N F T Shardeum U S D'deyiz. U S D'deyiz. Geliyoruz buna disconnect diyoruz veya bu, veya bu hesaba geç diyoruz. Hemen ben buradan geçeyim diğer hesaba. Şuradan tıklayacağız. Bağlantıya geliyorum. Bu hesaba geç diyorum ve işlem gerçekleştirildi. Domain kısmına geldiğimde görmüş olduğunuz gibi fiyatlanmayı kendiniz gördünüz. on hanenin üzerine çıkamıyor ama bende zaten on S H M yok şu an. Bu on S H M'yi sizle beraber direkt, direkt alabiliriz aslında. Şuraya geliyorum. C A D'de işlem yapmayacağım. Tekrardan MetaMask'a tıklıyorum. Hatta direkt gönderebiliriz de. Şu hesaba geç diyorum. Tamamdır. Aslında yanlış yapmışız. Şuradan gelip diğer hesabı seçeceğiz. Buradan hemen alttakine tıklıyoruz. Bunu bağla diyoruz. Şu an dokuz yüz doksan altı S H M var. Swap'a geliyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Şu an işlem tamamlanacak. S-Swap'a geldim. V S H M ile şurayı V S H M seçeceğim. Aşağıyı da S H M seçeceğim. beş taneye tıklıyorum. Şu an mesela geçersiz pair dedi. Bunların yerini çünkü likiditeymişiz, özür dilerim. Trade'e geliyorum. Benim hatam, çok özür dilerim. Yön değiştiriyorum. Swap'ten. Burayı V S H M seçiyorum. Miktar olarak beş seçip unwrap diyorum. V S H M'den S H M'ye geçiriyorum. Böylece elimde on tane token elde etmiş oluyorum. Bu tokenla beraber yapmamız gereken işlem ne? Geliyorum Shardeum'da. Şurada miktarı görüyorsunuz. Şuradaki cüzdanı değiştireceğim. Tekrardan cüzdana geliyorum. Bu cüzdanı çok fazla değiştirdim. Kafanız karışmasın. Sizler kullanacağınız cüzdanı nasıl değiştireceğinizi görmüş oldunuz. Hemen buradan Geliyoruz. Aktif, tamam, burası aktifmiş. Ama şu an burada gözüken cüzdan yanlış. dokuz yüz on üç. Şimdi düzeldi. Buraya geliyoruz. Electus yazdım. Mint diyorum. MetaMask'a onayı veriyorum. İşlem gerçekleşti. Bu da Shardeum'da isim, name service olarak göre gören isim mintleme bölümüydü. Hemen bunun ardından görmüş olduğunuz Shardeum Boss N F T kısmı var. Bu yaklaşık elli beş N F T gerektiriyor. Buraya geliyorsunuz. Bunu bire düşürüyorsunuz. Mint diyorsunuz. Şurayı Switch Network deyip MetaMask'ı ayarlıyorsunuz. Mint dediğiniz zaman N F T mintleniyor. Ben şu an mint dediğim için böyle bir N F T'de yok. N F T, daha doğrusu S H M miktarı yok elimde. Ondan dolayı bunu yapmadım. En son olarak geliyorum. Görmüş olduğunuz Swap Finance var. Bir cüzdan bağlanın diyor. MetaMask'a tıklıyoruz. Cüzdan bağlandı. Bakiye gözükmeyebiliyor. Bunun altını çiziyorum. Şu an gözükmedi ama az sonra gözükecek. Şimdi videoyu burada ben durduracağım. Hala dönüyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ama az sonra gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Buradaki miktarı seçersiniz. Aşağıya swap edersiniz. Bu swap tamamlandıktan sonra hatta burada aslında heh, görmüş olduğunuz gibi yapılan işlemlerde benim işlemlerim gözüküyor. Approve yapmışım. S H M ve S, S H M ve e, S W P D'ye şey eklemişim. Likidite eklemişim. Yine swap işlemi yapmışım. Bu işlemleri sizler de yapacaksınız. Burada swap işlemini yaptıktan sonra trade bölümünde takastan havuza gelip hemen şurada ekle bölümü var. Ekle bölümünden elinizdeki miktara göre bunu düzenleyip kendiniz ekleyeceksiniz. Onay işlemi vereceksiniz ve işlem gerçekleşecek. Yapılacak olan işlemler bu kadar. Benim gördüğüm Shardeum'da. Zaten bir video daha çekmiştik. Şimdi bunu tekrar çektim. Ya bu Aptos'un getirmiş olduğu hype bize belli noktada zarar yaratacak. Bunu da tekrar söylüyorum. Çünkü böyle güzel airdroplar geldiği zaman herkes testnet yapmak istiyor. Sıkıntı yok. Testnet'i herkes yapabilir. Ama takip etmediğiniz zaman veya emek harcayıp karşılık bulamadığınız zaman özellikle çok büyük hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. Buraya zamanınızı ayırabilecek, düzenli takip edebilecekseniz girmenizi tavsiye ediyorum. Söylemiş olduğum gibi Shardeum'un aşağıda linklerini bırakırım. yüzde beşi topluluğa verilecek, erken kullanıcılara verilecek bir testnet. Umarım kazançlı olur. Hepinize iyi günler diliyorum. Sorunuz varsa aşağıda belirtebilirsiniz.